Armağan ediyorum chat.
Gelsin.
Bu söz buradan Fatih Kakam'a gitsin. İşte ben böyleyim kaka. O bol kapasiteli sabrım taşmayı görsün. Öyle bir görmezden gelirim ki kendi varlığından şüphe edersin kaka. Oy kaka oy.
Olmaz. Hemen droplarınızı gördüm. Bizde bir kişiye yok. Herkese kolonya. Herkese kolonya. Hemen tak tak tak. Limon çiçeği kolonya. Ananı klavyeye.
Şuraya bir pinkim var.
Bir de bak, fight yaparız, fight yaparız. Bak buraya, bak buraya, bak buraya.
Çok uzaktasın.
Easy. Easy money.
Gidebilirsin.
Easy money.
Yazım var.
Ya TP de atmazsın ya. Ultim gelecek, keseriz. Warwick çaldırmaz, ben ona inanıyorum.
Oo, adamın flash'ı mı vardı oğlum? Flash atmadı mı adam level 1'de lan? Adam flash atmadı mı oğlum? GG. Daha da Lucian oynamam. Ben flash yok sandım adamı. Flash olmasa öldüremiyor beni normalde.
Selamun aleyküm. Ama sen ulti. Tamam, yat aşağı bakayım sen.
Şurası iyi, şurası iyi.
Burada, aynen burada bak. Hadi gördüğümüzde. Şu adama 3 3 2 1.
1 hadi say.
Gökkuşağı.
Allah, arkamızda adam.
Hayır, hayır, hayır.
Allah. Bulat da arkamda tipi attı.
Al işte. Abicim ya. <laughs>
Rex'i
Ben burada helal. Hiçbir şey yapmadın sen.
Helal. Eyvallah Red Buff için. Allah.
Darius kaçmayı bırakıp vurur muyuz?
Of, bir ultin olsa diyeceğim de.
Oy!
Oy.
Oy!
Oy.
Oylere konu olduk.
YouTube'a konu olduk chat.
Oğlum niye kırık çıkmıyor hiç ya? Oğlum sen ne yapıyorsun Elis?
Oğlum inhibitörün bir eşkisi kaldı ya.
Oy. Oy, öldür hepsini oğlum. O inhibitörü alacağım.
Oyun mu bitti?
Lan!
抱团抱的比较多，先看一下下路这波，冷帅又来开大面找金诺的一个麻烦。金诺这波是一技能往后拉，旁边 Scout 已经赶到了，冷帅是没有自己的一个闪现的，只能一技能，但是被金之强推回来，而且沙皇还立了一个防御塔。帅哥这波还能操作吗？大面时间已经结束了，吸血量其实是不太够的。Looking TP 下来想要抢宝，帅哥还在砍，这波 PK 大走了沙皇，自己还吸了一口血没有死掉，后面是女枪给了一个弹幕时间才把帅哥给杀掉，这是什么啊？金诺这波已经没有退无可退了，弱者退战给推。
Oynanmaz ki oğlum. Ölüşe bak, ben bunun nesini anlatayım ki? Leş yani adam. Nesini anlatabilirim ki? <laughs>